Bugün pazar ve ben seni çok özledim. Yağmur var, çok sevdiğim rüzgar da. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Damların üzerinde kuşlar daha rahatlar. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doğru. Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgar da. Daha uyanmadı komşular, bugün pazar. Ve ben seni çok özledim. Tam böyle bir şey. Çiçeğe su yürümesi, bebeğin ağlaması, toprağın uyanması, yağmurun yağması, ateşin sıcağı. Bu pazar sabahı tam böyle bir şey. Bir sabahçı kahvesine uğramak, bir bardak çay, taze dem kokusu. Yani hayatın atar damarlarında dolaşmak, bölmeden şehrin uykusunu bir şiir yazmak. Pazar bulmacasının boş karelerine. Tam böyle bir şey. Hesapsız, gölgesiz, bedelsiz, kimsesiz. Bir şiir yazmak, bir bardak çay içmek, sokaklarda gezmek, yağmurda ıslanmak. Ve ben seni çok özledim.